Bir dağbaşı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağbaşı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni. Sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir gözlerin karşında mutluluk denizi her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter yüreğim seninle yaylalar kadar serin ne bir çizgi hasret ne bir nokta gam Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Ben de çaresizlik sonsuz kördüğüm, ben de sabır, sende naz. Gündüzden vazgeçtim, düşünde biraz, bir yüz görümlüğü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi Çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek Bir incecik dal gibi üzerime titreyerek Eğilsen yeter.